Merhaba arkadaşlar. Yeni bir çalışmayla karşınızdayım. Aman Tabip adlı türkümüzün bona çalışmasını yapacağız. Muhlis Akarsu'ya ait çok güzel bir Sivas türküsüdür. Notamız iki dörtlük yazılmış. Arıza sesimiz si bemol iki, ilk iki ölçünün bona okumasıyla başlıyorum. Es, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, do, re. Es, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, do, re. Devam ediyorum. Mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si. Mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si. İkinci portenin ilk iki ölçüsüyle devam ediyorum. La, sol, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si. La, sol, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si. Tekrar işareti olduğu için tekrar baştan başlıyorum. Bu sefer solfejle okuyorum arkadaşlar. Es, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, do, re, mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si. Evet. Bir kez daha okuyayım. Es, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, do, re, mi, re, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si. Arada nefes almayı unutmayalım. Şan kısmıyla devam ediyorum. Es, do, re, mi, mi, es, mi, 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 mi. Es, do, re, mi, mi, es, mi, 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 mi. Üçüncü sıramızda devam ediyorum. Sol, fa, sol, mi, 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 re, es, do, re, do, re, si. Sol, fa, sol, mi, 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 re, es, do, re, do, re, si. Devam ediyorum. Es, do, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, re, si. Es, do, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, re, si. Şan kısmından üçüncü sıramızın sonuna kadar e, solfejliyorum arkadaşlar. Es, do, re, mi, mi, es, mi, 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 sol, fa, sol, mi, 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 re, es, do, re, do, re, si, es, do, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, re, si. Bir kez daha okuyorum. Es, do, re, mi, mi, es, mi, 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 sol, fa, sol, mi, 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 re, es, do, re, do, re, si, es, do, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, re, si. Evet. Dördüncü sıramızdan devam edeceğiz. Hemen kameramızı biraz aşağıya alacağım.
Bu şekilde, evet. Devam ediyorum. Es, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, do, re. Es, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, do, re. Devam ediyorum. Mi, re, si, do, re, si, es, do, re, mi, mi. Mi, re, si, do, re, si, es, do, re, mi, mi. Beşinci sıramızda devam ediyorum. Es, mi, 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 sol, fa, sol, mi, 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 re. Es, mi, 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 sol, fa, sol, mi, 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 re. Devam ediyorum. Es, do, re, do, re, si, es, do, re, do, re, mi, re. Es, do, re, do, re, si, es, do, re, do, re, mi, re. Altıncı sıramızın ilk ölçüsüyle devam ediyorum. Mi, re, si, do, re, si. Mi, re, si, do, re, si. Evet, dördüncü sıramızdan altıncı sıramızın bu noktalama yerine kadar e, solfejliyorum arkadaşlar. Es, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si, es, do, re, mi, mi, es, mi, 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 sol, fa, sol, mi, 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 re, es, do, re, do, re, si, es, do, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, re, si. Bir kez daha okuyorum. Es, la, si, do, re, si, la, sol, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si, es, do, re, mi, mi, es, mi, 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 sol, fa, sol, mi, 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 re, es, do, re, do, re, si, es, do, re, do, re, mi, re, mi, re, si, do, re, si. Devam ediyorum arkadaşlar. Es, la, si, do, re, si, es, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si. Es, la, si, do, re, si, es, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si. Altıncı sıram, yedinci sıramızla devam edeceğim. Evet. Es, la, si, do, re, si, es, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si. Es, la, si, do, re, si, es, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si. Tekrar işaretimiz olduğu için bu tekrardan bir kez daha alıyorum. Solfejliyorum arkadaşlar. Es, la, si, do, re, si, es, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si, es, la, si, do, re, si, es, la, si, do, re, do, re, mi, re, si, do, re, si. Evet arkadaşlar, hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Yorum ve önerilerinizi videonun altına yazabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.